Merhabalar. Bu dersimizde bir kondansatöre alternatif gerilim uygulanırsa gerilim ve akım arasında faz farkı oluşur mu? Oluşursa sebebi nedir? Bunlardan bahsedeceğim. Devredeki kondansatöre alternatif akım uygulanırsa akım gerilimden doksan derece ileridedir. Yani şunu demek istiyorum. Kondansatör akımı ani değişim gösterirken gerilim ise ani değişim göstermez. Bundan dolayı kondansatörler filtre elemanı olarak kullanılırlar. Burada grafikten baktığımızda kondansatör gerilimi sıfırdayken akımı maksimumdadır. Bu da gösteriyor ki akım gerilimden doksan derece ileridedir. Burada devredeki kondansatör üzerindeki gerilim aynı zamanda kaynak gerilimidir. O halde kondansatör gerilimini yazarsam V C eşittir V maksimum çarpı sinüs omega t. Kondansatör akımını yazacak olursam I, I C eşittir I maksimum çarpı sinüs omega t doksan derece ileride olduğu için artı pi bölü iki. Bunu da vektör olarak gösterirsem burası V, e, gerilim kaynağı, bu kondansatör üzerindeki gerilim, I C kondansatör akımı doksan derece ileride olduğu için doksan derece. Ee, şimdi burada bir diğer ifademiz kondansatörün alternatif akıma karşı gösterdiği zorluğa kapasitif reaktans denir. Onu da yazacak olursam X C eşittir bir bölü omega C. Bunu da açık biçimde yazacak olursam bir bölü iki çarpı pi çarpı F çarpı C. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.